Minikler, Lola'ya misafir olmaya hazır mısınız? Lola'nın üç katlı evinde her katta ayrı eğlence var. İsterseniz Lola ile beraber harika yemekler hazırlayıp afiyetle yiyin. İster salonda en sevdiğiniz çizgi filmi izleyin ya da yatak odasında Lola'yı kusursuz bir uykuya hazırlayın. Lola'nın üç katlı evinde onlarca aksesuarla çocukların hayal güçleri ve paylaşımları artsın, zaman su gibi aksın. Lola'nın üç katlı eviyle minikler eğlenceyi üçe katlayacak.